Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, okunan bu yirmi dördüncü cüzde bize verilen mesajlar üzerinde durmaya çalışacağım. yirmi dördüncü cüzde Zümer suresinin son kısmı, Mü'min ve son sayfası hariç Fussilet suresinin tamamı bulunmaktadır. Şimdi bu cüzlerdeki temel konular. Birincisi iyi ve kötü. Tabi Zümer suresi topluluklar anlamına gelen bir sure. Zümer suresinin son tarafında farklılıklar anlatılmakta. Yalan yani kizb ile doğruluk, zulüm ile adalet, cehennem ile cennet. Bu efendim konular işlenmekte. E, meleklerin Yüce Rabbimizin arşının etrafında dönerek Rablerini hamd ile tesbih ettikleri insanlar hakkında o gün adaletle hüküm verileceği, gerçek hakimiyet sahibinin Allah olduğu Celle Celaluhu beyan ediliyor ve sure hamd ile tamamlanıyor. Elhamdülillah gerçekten en güzel duadır ve Peygamber Efendimizin bir hadisinde de iki kelime vardır ki dile kolay, mizanda en ağır gelecektir. Subhanallahi ve bihamdihi, Subhanallahil azim. Yani Subhanallah kelimesi, diğeri de Elhamdülillah kelimesidir. İkincisi, peygambere destek olan e, cesur mümin anlatılıyor. Mümin suresinde ki Mümin suresi hakkında sevgili Peygamberimizin aleyhisselamın bir hadis-i şerif var. Buyuruyorlar ki e, Mümin suresinin ilk üç ayetiyle Ayetel Kürsi'yi okuyan, sabah akşam okuyan bir kimsenin muhafaza edileceği, korunacağı müjdesi verilmektedir. Mü'min suresinde kitapla mücadele edenler anlatılıyor. Ebedi alemde, ahirette gerçek hüküm sahibinin Yüce Allah Celle Celaluhu olduğu açıklanmakta. Bu tevhid ve şirk mücadelesinin tarihin her döneminde olduğu beyan ediliyor ve konu Hazreti Musa Aleyhisselam ve ona kurulan tuzaklar üzerinden anlatılmaya devam ediliyor. Ve ona yardım eden cesur bir müminin çalışmaları aktarılıyor. Allah Resulü'nü bu surede Cenab-ı Hak destekleyeceğini, böyle bir vaadi olduğunu beyan ediyor. Bu surenin kısaca efendim ee, başlıca konuları bunlar. Değerli kardeşlerim, sonra gelen Fussilet suresi. Fussilet kelime itibariyle ayetlerin apaçık, anlaşılır bir şekilde gönderilmiş olmasıdır. Kur'an ayetleri açıktır. Kur'an ayetleri nettir. Kur'an'ın Rahman ve Rahim olan Allah katından indirilmiş bir kitap olduğuyla başlıyor Sure-i Celile. Daima iman temeline dayanılarak dürüst olunmasını, insanlar arasında sıcak bir iletişim, dostluğa, barış ve efendim uzlaşmaya dayalı ilişkiler kurulmasını amaçlayan ahlaki öğretiler bize ifade ediliyor. Bu kitapta size Allah, kainat ve insan hakkında bilgiler verildi deniliyor. Dikkat edersek Yüce Allah, kainat ve insan. Evet, inkarcıların, inanmayanların, kafirlerin sonu olan azap ile iman edip salih amel işleyenlerin mükafatları uzun uzun beyan ediliyor. Bu iki şey arasındaki farkın büyük olduğunu, bunun fark edilmesi gerektiği beyan ediliyor. Gerçekten de efendim iman, inanç nurdur, aydınlıktır. Küfür ise tamamen karanlıktır, zulümattır. Rabbim bu gerçekler istikametinde Kur'an'ı anlayıp, Kur'an ile amel edip, Kur'an'ı hayatımıza yansıtmayı ve önceki peygamberlerden de ibret alarak önceki kavimlerin, toplumların durumuna düşmemek için daima uyanık olmamızı Rabbim bize beyan ediyor. Rabbim bu gerçekleri hayatımızda yaşamayı nasip etsin inşallah.